Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Bu videomuzda Enjin, Mana ve Sand altcoin teknik analiz incelemelerini değerlendireceğim. Hemen Enjin'le başlayalım. Enjin'le ilgili en son yapmış olduğumuz analizde 4 dolar seviyesi üzerinde kalmaya devam ederse önce 4.91, daha sonra bu seviyenin geçilmesiyle beraber 6 dolar seviyelerine doğru yükselişin devam etmesini beklerim demiştim. Ama Enjin tabii ki 4.91'deki direnç bölgesini test etti. Fakat üzerinde kalmayı, 4 dolar seviyesinin üzerinde kalmayı şu an için başaramadı. Ama tabii ki buradaki önemli husus nedir arkadaşlar? Her zaman bakın bu analizi mutlaka iyi dinleyin. Yukarıdan dönüş yaptığı zaman mutlaka buradaki Fibonacci 100, yani 78.60 veya 0.786 seviyesi üzerinde kalması gerekiyor. Eğer ki bu seviye üzerinde kalmaya devam ederse tekrar yukarıdaki bölgeleri test edecektir. Ama ne zaman ki bu bölgeyi aşağı doğru kaybederse o zaman sıkıntı arkadaşlar, yükseliş biraz daha uzayabilir. Yani yükselişin başlaması biraz daha uzayabilir. Dolayısıyla buradaki 78-60 seviyesinin üzerinde kalması Enjin'in önümüzdeki günlerde tekrar yukarı yönlü hareketin devam etmesini beklerim. Tabii ki buradaki formasyon hedefi şu an için 4 dolar seviyesi üzerine geçtiği zaman, 4 dolar seviyesi üzerinde kalmaya devam ettiği zaman bir sonraki hedef 6 dolar. Genelde biliyorsunuz bu terimi çok fazla söylüyorum sizlere. Bu analizi çok fazla yapıyorum. Fibonacci 0.786 veya 78.60 seviyesi üzerinde kalmaya devam ettiğimiz sürece bir sonraki hedefimiz 6 dolar seviyesidir. Yani Fibonacci 1.618 seviyesidir. Bunu birçok analizimizde bahsediyorum zaten ve genel olarak da bu seviyenin geldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Enjin'de şöyle bir bakalım. Alçalan trend kırılmış mı? Hemen bu bölgeden bir alçalan trend aldığımız zaman an itibariyle şu an için alçalan trend kırılmış. Fakat üzerinde kalabilecek mi? Bu önemli. Yani buradaki 3.62 direnç bölgesi an itibariyle geçilememiş. Üzerine iğne atmış ama üzerinde kapanış henüz gelmemiş. Dolayısıyla bakın bu 3.62 seviyesinde daha önce destek bölgeleri nasıl çalışmış? Bu bölgelerde kısmi olarak destek bölgeleri çalışmış. Bu bölgede de direnç bölgesini geçemediğini görebiliyoruz. Bakın bu bölgede de 3.62 seviyesi direnç olarak çalışmış bölgeler. Dolayısıyla 3.62 seviyesi şu an için bizim takip edeceğimiz direnç bölgesi. Bu seviye üzerinde kapanış yapmamız lazım. Alçalan trend kırılabilir ama alçalan trendin üzerinde bizim buradaki gibi, bakın şuradaki gibi iki tane mavi bir mum kapanışı görmemiz gerekiyor. Veyahut da buradaki gibi arkadaşlar. Veyahut da bakın bu bölgede alçalan trend kırıldıktan sonra hemen şuradan alalım. Bakın bu seviyede alçalan trend kırıldıktan sonra neler yapmış arkadaşlar? İki tane mavi mum kapanışı Ve daha sonra yükseliş hareketinin devamının gelmiş. Ve aynı zamanda bu bölgeden de aldığımız zaman da yine benzer bir yükseliş arkadaşlar. Bakın burada bir mavi, ikinci mavi mum kapanışıyla beraber üzerinde kalmayı başarmış ve yükseliş devam etmiş. Dolayısıyla biz bu bölgede de iki tane mavi mum kapanışı görmemiz lazım. Yani iki tane alıcılı bir mum kapanışı görmemiz lazım. Eğer bu kapanışları gördüğümüz zaman tekrar ENJ'de 3.62 bölgesinin geçilmesiyle 4 dolar ve akabinde 4.91 seviyelerini görebiliriz arkadaşlar. Bu seviyelerin üzerinde kapanışlar gelirse tabii ki baktığımız zaman da 4.91 seviyesinin bölgesine yaklaştığımız zaman şöyle bir çanak yapacaktır ve dolayısıyla bu çanağın aşağı doğru fincan kulp mu yapacak yoksa kırılım yapıp yukarı doğru mu gidecek? Bunu o gün geldiği zaman tabii ki analizini yapacağız arkadaşlar ama şu an için görüntü bu seviye üzerinde kapanış yapabilmemiz gerekiyor enjin tarafında. Peki Mana tarafındaki durum nedir? Mana'ya baktığımız zaman da tabii ki onda da yine Fibonacci 1.272 seviyesinden bir geri dönüş yaptık. Bu bölgede tabii ki her zaman sizlere bahsettiğim husus neydi arkadaşlar? Bu tarz bir çanak hareketi gördüğünüz zaman hemen bunun rengini değiştirelim daha net belli olsun. Bu tarz bir çanak hareketi gördüğünüz zaman arkadaşlar kırılımdan sonra ilk gideceği yer 1.272. Tabii ki bu düşüşe Bitcoin'in de çok fazla etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bu seviye üzerinde kalamadığı için tekrar geri çekildi. Eğer bu seviyenin üzerinde bir kapanış yapmış olsaydı 6.82 seviyelerine kadar bir yükseliş hareketi olacaktı arkadaşlar. Ve şu an içinde Mana'nın baktığımız zaman yine Fibonacci 0.786 seviyesi yani 4.42 seviyesi üzerinde kaldığını net bir şekilde görebiliyoruz. Tabii ki burada da aynı zamanda bakın alçalan trend bu bölgede kırılmış. İki tane güçlü bir mum kapanışı ve ardından gelen yeni bir ATH arkadaşlar. Dolayısıyla şu an için bu bölgede de benzer bir durum var. Bakın bu bölgeden gelen alçalan trend yine kırılmış. Kırıldıktan sonra bakın burada da yatay bir direnç var. Buradaki yatay direnç de kırıldıktan sonra iki tane mavi mum ve yeni bir ATH gelmiş. Dolayısıyla bu seviyede şu an için bir bizim kapanış yapmamız gerekiyor. Bir güçlü mum kapanışı daha görmemiz lazım bu seviyelerde ve dolayısıyla ilk direnç noktamız 5.03 veya 5 dolar seviyeleri şu an takip edeceğimiz direnç noktaları. Bu seviyede kalmaya devam ederse mana bu seviyelerin altına inmezse, yani şöyle baktığımız zaman 4.59 4.58 seviyelerinin altına inmez ise o zaman yukarı yönlü hareketlerin devamının gelmesi beklenir arkadaşlar. Ama şu an için destek noktası neresi? 4.69 seviyesi. Bu destek noktası daha önce bakın şu seviyelerde destek olarak çalışmış. Bu seviyelerde de kısmi olarak destek ve direnç olarak çalışmış bir bölge. Şu an için 4.69 destek noktasını takip ediyoruz. Bu seviye üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü 5 dolar atakları gelebilir. Eğer 5 dolar direncini kırarsa tekrar 5.82 direnç bölgesine kadar yükselişlerin devamının gelmesi beklenir. Tabii ki Bitcoin tarafındaki hareketler de çok önemli. Genelde zaten Enjin, Mana, Sand Bitcoin'in düşüşünde daha çok hızlı yükselişler gerçekleştiriyor. Bakalım ilerleyen saatlerde neler olacak ama şu an için takip edeceğimiz destek noktası 4.69 seviyesi. Bu seviye üzerinde kaldığı sürece 5 dolar ve ardından da 5.82 seviyelerine kadar yükseliş hareketinin devam etmesi beklenir. Olası bir 5.82 direnç bölgesinin kırılmasında ve üzerinde kalmaya devam etmesi durumunda Mana'daki yükselen trendin nereye kadar devam edecek? Hemen şuradan aldığımız zaman yaklaşık 7.24 seviyesine kadar devam edebilir. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. 5.82 seviyesine gelip bu seviye üzerinde kapanış yaparsa, bu seviye üzerinde kapanışlar görür isek o zaman 7.24 seviyesine kadar yükseliş trendi devam edebilir şu an için Mana tarafında. Zaten şöyle genel olarak baktığımız zaman da bu bölgede kırılan alçalan trend kırıldıktan sonra buradaki formasyon hedefine de şöyle uzun vade için baktığımız zaman da bakın bu dip bölgesinde uzun bir formasyon kırılımı gerçekleşti. Bu bölgeye koyduğumuz zaman da yaklaşık 7.56 seviyesi, yani biraz önce bahsettiğimiz bölgeye kadar bir yükseliş hareketinin devam etmesi beklenir. Yani bu bölgede alan bir arkadaşım, bu kırılımla beraber alan bir arkadaşım 7 dolar seviyesine kadar formasyon hedefini gördüyse bu seviyeye kadar bekleyebilir veya direnç bölgelerinde satıp tekrar destek bölgelerine geri alabilir. 4.42 bölgesi çok sağlam destek bölgesi arkadaşlar. Hemen burada RSI tarafına da bakalım. RSI tarafına baktığımız zaman bakın 4.42 seviyesinden nasıl dönüşler olduğunu bu bölgede net bir şekilde görebiliyorsunuz. RSI'da da benzer dönüşleri de net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla 4.42 seviyesi önemli bir destek. Bu seviyeye geldiği zaman Fibonacci 0.786 seviyesi zaten burası. Dolayısıyla bu seviyeye geldiği zaman bu seviyede alıcılar hızlı bir şekilde alıp yukarı yönlü ataklarını yaptırıyorlar arkadaşlar. Şu an içinde bu seviyede bir direnç noktamız var. 4.88 bölgesinde bakın daha önce bu seviyelerde geçemediğini görebiliyoruz. Eğer bu bölgenin kırılmasıyla beraber bakın şu bölge 4.88 bölgesi, bu seviyenin geçilmesiyle beraber 5, 5.82 ve 6.82 7.26 formasyon hedefi devam edecektir arkadaşlar Mana'da. Son olarak Sand'e bakalım. Sand'deki durum nasıl? Tabii ki Sand'de de şöyle baktığımız zaman arkadaşlar yükselen bir trend devam ediyor. Yani düzeltmeler tabii ki olacak. Bir enstrüman sonsuza kadar yükseliş olamaz. Sonsuza kadar da düşüş olmayacağı için yükseliş, düzeltme, yükseliş, düzeltme, yükseliş, düzeltme ve bu şekilde hareketlerine devam ediyor. 4 saatlik zaman diliminde baktığımız zaman daha net göreceksiniz arkadaşlar. Bakın bu bölgede analizini yapmıştık. Kırılımdan sonra formasyon hedefi burasıydı. Net bir şekilde görüldü. Daha sonra formasyon hedefi burasıydı. Burada net bir şekilde görüldü arkadaşlar. Biliyorsunuz burada da bir analiz yapmıştık ve bu bölgeleri 8 dolar seviyelerini hedef olarak vermiştik ve sen de sürekli arkadaşlar pozisyon pozisyon, kırılım kırılım sizlere sürekli anlattık ve ciddi manada karlara ulaştık ve bizi takip eden arkadaşlarımız da ciddi manada karlara ulaştı. Peki Sand tarafındaki durum nedir? Sand diğerlerine göre biraz daha farklı arkadaşlar. Şu an için 4 saatlik bir mum kapanışı geldi. İkinci 4 saatlik mum kapanışı da yaklaşık 3 dakika sonra gelecek. Dolayısıyla güçlü bir yükselen trendin başlayacağını Sand'de söyleyebiliriz. Peki nereye kadar devam eder? Hemen ona bakalım. Bu seviyeden bir yükselen bir trend, bir ok aldığımız zaman bu bölge kırılım noktasına koyduğumuz zaman yaklaşık olarak 10 dolar seviyelerine kadar yükselişin devam etmesi beklenir arkadaşlar Sand'de. Tabii ki aradaki direnç bölgeleri şu an için destek bölgesi 6.81. Bu 6.81 seviyesinin altına inmediğimiz sürece, bu seviyenin altına kapanışlar yapmadığımız sürece bir sonraki hedefimiz daha önce gördüğümüz 8.06 seviyesi arkadaşlar. 8.06 seviyesi bu bölgenin kırılmasıyla beraber, bakın bu bölgenin kırılmasıyla beraber burada bir çanak hareketi yapacaktır. Burayı kırdı, geri geldi, yükseldi veyahut da bu direnç bölgesini geçemedi. Geri geldi, burada bir fincan yaptı. Bundan sonra bu şekilde iki türlü bir hareketi var. Hangi hareketi yapar? Tabii ki bunu bilmemiz zor arkadaşlar. Buradaki alıcı ve satıcıların bilebileceği bir durum. O anda güçlü alıcılar olursa dediğimiz gibi yükselişin devam etmesi beklenir. Buradaki formasyon hedefi de yaklaşık 10.30 seviyesi. Burada da 9.71 seviyesi çıkıyor. Dolayısıyla buradaki kırılım şu an için bizim için takip edeceğimiz nokta arkadaşlar. Eğer 8 dolar seviyesindeki kırılım gerçekleşirse 10 dolar seviyelerine kadar bir yükselişin devam etmesi beklenir arkadaşlar. Sand tarafında şu an için söyleyeceklerim Sand tarafında da bunlar. Tabii ki Enjin, Mana, Sand sürekli analizler yapıyoruz. Beni takip eden özellikle arkadaşlar belli yükselen trendlere girmiş altcoin'ler varsa bunlarla ilgili her 2 günde 3 günde bir burada mutlaka analizini yapıyorum arkadaşlar. Çünkü kanalımdaki bakış açım şu arkadaşlar. Birçok altcoin'e değinebilmek, tabii ki bütün altcoin'lerin analizini yapmak zor ama birçok insana ulaşabilmek arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte şöyle bir uygulamamız olacak. Şu an için tabii ki yorumlar kısmında takip ediyoruz. Yorumlar kısmında takip eden arkadaşlarımız O kısımda yorum yazdığınız zaman siz hangi altcoin'in analizini istediğiniz zaman onlarla ilgili bir hazırlık yapacağız. Bir yazılım yapacağız arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte yazılımcılarımız tarafından sizlere bir oylama sunacağız. Tüm altcoin'lerin olduğu ve oylama neticesinde en çok istenen 5 tane veya 10 tane altcoin'in analizini yapacağız. Bundan sonra bu şekilde bir yazılım programı hazırlayıp arkadaşlarımız hazırlayacaklar ve önümüzdeki günlerde sizlere sunacağız ve videonun alt tarafında bu yazılım programı olacak ve sizler bunlara oradaki altcoin'lerin hepsi olacak. Altcoin'lere tıklayarak hangi bir tane oy kullanma hakkınız olacak ve dolayısıyla orada istediğiniz altcoin'in analizini isteyeceksiniz ve bunu haftada bir gün iki gün mutlaka yapacağız arkadaşlar ve sonuç itibariyle buradaki beni takip eden birçok insanın en azından tabii ki beni dinlemeden veya başka bir yatırımcıyı veya başka bir analizciyi dinleyip alımlar veya Twitter'dan alımlar yapabilirler. En azından ben de insanlara alımlar yaptıkları zaman analizini yapıp en azından bir nebze olsun onlara yön vermek için böyle bir uygulama yapacağım. İnşallah başarılı olurum arkadaşlar. Bu şekilde düşünüyorum. İlerleyen günlerde zaten bunun bilgisini de vereceğim. Enjin Mana Sand ile ilgili şu an için görüşlerim bu şekilde. Bakalım ilerleyen saatlerde neler olacak. Tabii ki analizleri yaptığımız zaman her zaman Bitcoin tarafını unutmayalım arkadaşlar. Söyleyeceklerim şu an için bunlar. Kanala destek olmayı ihmal etmeyin. Beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.